Anıl. Heh, tam tersini yapacaksın aynen. Kaldır şimdi. Kaldır, bu tarafa dök. Kaç Akın, kaç Akın, üstüne gelir, kaç. <laughs> Aferin. Anıl aferin.
Sen bindin, herkes sırayla bindi.
Ben seni yine bindiririm Akın sonra başka zaman. Yukarı uçtan al, uçtan. İleriden al. Anıl ileriden al. İleriden al, ileriden. Batır. Ha, sapla sapla. Ha. Oo, kaldır kaldır. Akın kaç, üstüne gidilecek. Akın kaç. Akın. Anıl. Maskeni çıkar da bana ver oğlum. Ha, tamam. O da hiç maskesini çıkarmıyor ha. Maskesini hiç çıkarmıyor Anıl. Akın abin yapabiliyor mu? Kaç, üstüne sıçrayacak. Ha, git öbür tarafa, öbür taraftan al. Aferin. Kaldır, kaldır, kaldır. Tamam, bravo. Git bir daha al, bir daha al aynı yerden. İndir, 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 indir. Aferin. Kaldır, kaldır, kaldır. Devam et, devam et. Aynı yerden al yine. Aynı yerden batır. Sapla. Sapla. Ha. Kaldır. Kaldır, öğrendin. Kaldır, sapla, devam et, devam et. Sapla oraya. Sapla, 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 sapla. Hadi bakalım. Hadi Akın.